Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte AION inceleyeceğiz. AION Coin on iki buçuk dolarlara kadar çıkmış bir coin arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman yüzde doksan dokuz yatırımcıyı içeride bırakmış. Ee, bizim için buralara gelmesi falan gerek yok bunlara. Önemli değil. Buradan şu anki yerinden sadece şuralara gelsin. Yeter. Bu da bin yedi yüz kırk yapıyor. yüzde bin yedi yüz kırk. Şuralara gelsin bin yapıyor. yüzde bin. Bu bile yeterli arkadaşlar. Ama buralarda satarsınız zaten. bir dolarlarda, bir buçuk dolarlarda. Haftalıkta baktığımız zaman bulutun üstünde tutunmuş. Hedef neresi? Hedef burası. Şu an kırk. Hedef burası arkadaşlar. Buraya geldiğinde satış yaparım ben. Ha, buralardan alırsanız kaç yapıyor? yüzde yüz on yedi. Allah bereket versin. Bunun hakkında başka diyeceğim bir şey yok. dört yüz seksen milyon falan da herhalde adedi. Fazla değil. Az bir adedi var. Fiyatı da gayet iyi. Hacim yok bunda. Hacim girdiği an zaten fırlamaya hazır. Belki yüzde dört dolarlara gelecek. iki dolarlara gelecek. Bilemeyiz. Ancak şu an dip seviyelerde olduğu için yüz dolarlık, iki yüz dolarlık bütçenize göre az bir şey almanız sizin faydanıza olacaktır. Yatırım tavsiyesi değildir bunlar. İyi günler arkadaşlar.